Yeah! Bring down the dark regime. I know how to unleash eternal power. Lead us to order. I am the light bringer. Yeah! I am the light bringer. Now listen, fellow warriors, I ask you, should my campaign come to an end, there's way more to avenge. Oh! 50 million souls live in this realm without much hope. Not too long ago, this kingdom was a golden state of hope. Yeah! Oh! Call down the reckoning to bring back hope and peace, restore our glory to live forever. Yeah. Bring down the dark regime. I know how to unleash eternal power. Lead us to order. I am the light bringer. Call down the reckoning, bring back hope and peace, restore our glory to live forever. Call down the reckoning to bring back hope and peace, restore our glory.
They're actually pretty hyped about the 1v1 tournament. I think more so as the 5v5 tournament. So I just hope we win.
そうですね、1対1モードは、去年も僕オールスターに参加したんですけど。
I know that Japan has like very good players in the 1v1, but I think we can't really tell against who will we go against, like the matchup.
信頼できる選手に、エビ君を挙げたんですけど、逆に言えば結構
I expect a lot from our team, actually. I know being Latin America, normally we're the butt of the jokes, but I feel like our chances are pretty good.
オールスターの中で、尊敬してる、そのライバル視のようなものをしているのは、やっぱり同じミッドレーナーである選手とか、あとは。
We're going to have fun and play.
Confident in my team, even if it's like a fun game mode or something, like you don't want to lose. You want to have fun, but you don't want to lose.
Evet, tekrardan birlikteyiz. Birebir karşılaşmalarla yayınımız devam ediyor. İlk birebir karşılaşmalar Japonya bölgesiyle Latin Amerika kuzey bölgeleri arasında olacak. Beşerli olarak biraz daha devam edelim ilk eşleşmeye kadar. Kuraldan bahsettin ya, ilk kuleyi alacaklar ya 100 minyona ulaşacaklar ya da skora.
Hı hı.
Hem kule veya minyonda geriysen artık risk almak zorundasın Trial. Böyle bir durumda ne yapmasını bekliyorsun? Nasıl bir risk alması lazım oyuncuların? Nasıl bir taktikle hareket ederler?
Ya muhtemelen üstüne gitmesi gerekecek. Yani kule altı denemesinden başka şansı kalmayacak ki.
Yani düz mantık, evet.
Asıl olayı o duruma getirmemek lazım. Yani çünkü eğer rakibinizin oyun tabii şimdi burada şampiyon kısmından bahsettik. Hani hangi şampiyonlar iyidir, kötüdür bundan geçtik. Rakibinizin oyun stilini birazcık kavramanız ve de çözmeniz de bu noktada belki de 1v1'in en önemli noktalarından bir tanesi olacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı. Bakalım, ben de merak ediyorum. Yani çok farklı seçimler görebiliriz direkt.
Urgot, Kalista geçen senenin belki de bir de Caitlyn ve Lucian bu dörtlü devamlı gördüğümüz şampiyonlardı.
Ama yani şu da var. Eğer hani ikinci seviyesi çok kuvvetli bir şampiyona yönelirsen bu menzilli olmayabilir.
Seviye 3 olarak başlayacaklarsa herhangi bir sıkıntı olmayacaktır diye düşünüyorum.
Doğru, üçüncü seviye de olabilir.
Ama seviye 1 de başlayabilirler.
3 diye başlıyorlar diye biliyorum ama onu kontrol ederiz zaten girdiğimiz zaman maça.
3.
Yani kesin bir şey şimdi söylemeyeyim.
O da önemli bir nokta bu arada.
Çünkü sanıyorum alabilecekleri eşya sayısı da, yani altın miktarı da normalden daha fazla oluyor. Yani bakalım, 3. seviye barajı çok kuvvetli olan bir büyücü de seçilebilir. Menzili olmayan bir şampiyon da seçilebilir. Ya bakalım, ben çok merak ediyorum açıkçası.
Evet, peki oyuncu psikolojilerinden biraz bahsetmek lazım burada. Artık takım oyunu yok. Bireysel ve aslında hem takımınızı hem de o grubu, Ateş ve Buz grubunu temsil ediyorsunuz ve her şey sizin aslında bireysel yeteneğinize bakıyor ve rakibi de biliyorsunuz aslında. Bu nasıl etkiler oyuncuları? Yani rakibinizin sizden iyi veya kötü olduğunu düşünmek oyuna nasıl yansıyor?
Ya tabii ondan önce bir de şu da var. Hani sihirdar büyüleri seçimleri kimin ne yönde olacak? Bu da çok önemli bir rol oynayacaktır.
Evet.
Ki ben burada hani daha çok oyuncuların öncelikle eğleneceğini düşünüyorum. Hani o ciddiyet ikinci planda kalacak.
Ama olay o kısma geldiğinde oyuncuların aslında biraz daha kafa ve mental olarak hani evet eğleniyoruz ama kazanma kısmını da kesinlikle unutacaklarını düşünmüyorum.
Senin dediğine değinecek olursak aslında şöyle bir durum var. Şimdi diyelim ki üçüncü olarak siz çıkıyorsunuz maça. Senden önceki takım arkadaşın kazanmış. Ondan önceki takım arkadaşın da kazanmış. Üzerinde bir baskı hissedersin yani mutlaka.
Penaltı atışları gibi.
Aynen öyle, yani senden öncekiler atmayı başarmış, gol atmayı başarmış. Sen yapabilecek misin, başarabilecek misin yoksa gidip takım arkadaşlarını yüzüstü mü bırakacaksın? Burada tabii şu da var. 3'e ulaşan kazandığı için 2-2 olması durumunda son maç bildiğin kader maçı oluyor. Yani günün hatta kader maçı oluyor.
Evet.
Ki onu da desteklere bırakırlarsa gerçekten şölen olacak belki de.
Yani inanılmaz olabilir, evet.
<laughs>
Bakalım ya, izleyeceğiz.
Peki biraz nişancılardan bahsettik ama şimdi 6, 22 ve 23 ile birlikte Assassin dediğimiz hero'lar da çok gündeme geldi. Daha böyle oyunun ilk dakikalarında bir anda bir taktik görebilir miyiz? Hemen başlamadan bitirelim, bir sürpriz yapalım tarzında.
Şimdi ben kendim çok aram oynayan <laughs> bir yani nasıl oyuncu değilim açıkçası. Açık konuşayım. Belki Scarlett bu konuda benden daha iyi olabilir.
Yok.
Sen?
Ben de çok oynamıyorum ama.
Masada herkes Sihirdar Vadisi Pros çıktı o zaman.
Tabii canım.
Evet ama belki de öyle bir tercihte bulunabiliriz ama tabii senin de dediğin gibi yani biraz bayrak alma yarışı gibi. Belki bayrak aldığında çok önde olacaksın, belki geride olacaksın.
Hı hı.
Bu da konumu değiştirecek. Peki bugün bizim takımımız olmayacak ama bizim takımımız hakkında neler söylemek lazım? Bireysel anlamda birebirlerde zaten Erwin de röportajda söyledi. Geçen sene çok farkında değildi aslında takım olarak buradan puan alınması gerekti ama bu sene farkındalar ve çalışacağımızı söyledik. Bireysel yetenek anlamda takımımızın pozisyonunu nasıl görüyorsun?
Yani ben şu andan itibaren şu konuştuğumuz noktada bile çalışıyor olabileceklerini düşünüyorum aslında birebir mücadelelere. Çünkü yani <laughs> şimdi şu var, çünkü birebir hakikaten çalışması çok kolay bir mod.
Ya da solo queue.
Çünkü çok kısa bir süre içerisinde yani sirkülasyon aslında bir hayli hızlı.
Evet.
Takımın bireysel durumuna gelecek olursak ben çok iyi bir noktada olduğumuzu düşünüyorum ve bireysel yetenek konusunda da yine üst seviyede olduğumuzu, birebirlerde öne çıkabileceğimiz kanaatindeyim. Ama hani tanıdık olmayan bir oyun modu. Herkes farklı stillerde hazırlanacak ve körlemesine dalacaklar. Çünkü rakibini görüp ona karşı bir karşı seçim vesaire de yapamıyorsun. O yüzden yani şu takım diğerinden daha yetenekli, yok bu çocuk inanılmaz becerikli bir oyuncu, 1v1 kesin kazanır gibi bir şey söylemek pek sanki mümkün durmuyor.
Evet, artık yavaş yavaş da ilk eşleşmeye doğru geçiyoruz. Ekranlarınıza da geliyor. Artık dediğimiz gibi <laughs> bu arada biraz ayağı da takıldı orada.
Hop.
Japonya ile Latin Amerika Kuzey ekipleri <laughs> karşılaşıyor olacak ve birebir burada oyuncuların şu anda el sıkıştığını görüyoruz.
Tişörtleri birazcık büyük sanki şey yapmışlar.
Burada tabii ki bakalım neler seçecekler oyuncular. Evi ile Oddie bu noktada karşılaşıyor olacak. Evi Japonya ekibinde, Odi'yi de Latin Amerika Kuzey ekibinden tanıyoruz.
Gözlükler takıldı.
Bu arada şeyle başladılar, ormancılar başladı karşılaşacak.
Hı hı.
Siz de değinmiştiniz, ormancılar noktasında bazı sıkıntılar olabilir diye. Bakalım bu oyuncular neler seçecek bu noktada? Ne diyorsunuz? Bir Graves tercihi görür müyüz? Çünkü hem nişancı hem orman anlamında ortak noktada buluşan bir şampiyon.
Graves. Graves de sanki biraz yani koridor kontrol etmek istediğiniz zaman edemeyeceğiniz bir şampiyon.
Bakalım.
Onu menzili yüksek değil.
Menzil yüksek değil.
Eğer ki hani karşınıza seçilecek olan şampiyonu da göremediğiniz için sizi sıkıntılı kısma sokabilir ama benim aklıma sanki ortalarda bir tercih olabilir. Ne avantaj ne de dezavantaj konumunda.
Evet, sen neler diyorsun?
Yani ben açıkçası tabii farklı taktikler izleneceğini söylemiştik. Şimdi çok menzilli ve rakibi dürtmeye çalışan bir şampiyon seçebilirsiniz. Veya minyonlara odaklanabilecek, çok hızlı minyon ittirebilecek ve rakibi kulenin altına hapsedebilecek bir şampiyona da ilerleyebilirsiniz. Burada hani yasaklanacak Caitlyn diyecektim tam zaten. Caitlyn, onun dışında bakalım Urgot gibi bir şampiyonun yine yasaklandığını görebiliriz. Belki hani menzili olmayan Jarvan gibi bir şampiyon hani bir ihtimal ikinci seviyeyi, üçüncü seviyeyi çok agresif kullanabilecek Pantheon gibi bir şampiyon geldiğinde görebiliriz.
Nasus. <laughs> Bu arada Nasus da normal Sihirdar Vadisi'nde artık orta koridorda <laughs> yetenek gücüne dayalı. Birkaç tane ben gördüm.
Evet, yani bu modda da aslında E ile çok rahat minyon temizlediği için hayli kuvvetli olabilir.
Bayağı üzüyor. Evet.
Belki Morgana da yine aynı mantıkla yasaklanan şampiyonlar arasına girebilir.
Yani görüldüğü kadarıyla şu ana kadar nişancılardan çekiniyormuş gibi görünüyor. Evi ve LeBlanc.
Evet, LeBlanc ve Syndra yasaklamaları geldi. LeBlanc'ı bugün hiçbir arenada göremeyeceğiz herhalde. Ya zaten uzun bir süre dengeleme gelmediği sürece göremeyeceğiz gibi gözüküyor LeBlanc.
Bu arada şuna da hemen değinelim. Sen de bahsetmiştin çapraz eşleşmeden. Şu anda üst koridor üst koridor, orman orman karşılaşmıyor. Üste orman ve diğer yani ormancıya karşı da öbür takımın üst koridor oyuncusu sanıyoruz ki karşılaşacak. Yalnız
Evet.
Rengar geldi.
Rengar Jayce. Rengar Ryze?
Evet, şu anda dediğin gibi Japonya ekibinin üst koridor oyuncusu Evi ile Latin Amerika Kuzey bölgesinin oyuncusunun orman oyuncusu Oddie karşılaşıyor. Bunu belirtelim bir kez daha.
Hı hı.
Çapraz eşleşmeler olacak. Bu şekilde takımlar <clears throat> karşılaşıyor. Yasaklamalar tamam, seçimlerde iyi ki Rengar karşı tarafta bakalım.
Swain.
Aslında biraz da bahsetmiştik Assassin Hero'ların gelebileceğinden. Ama karşısına da Swain geldi. Neler söyleyeceksiniz? Sadece tutuştur ve bitkinlik de iki tarafın tercihi.
Yani bir tarafın avantajı, en göze çarpan avantajı bence mana kullanmaması. Burada Swain otomatik saldırılarla son vuruş yapmak çok zor bir şampiyon. En zor şampiyonlardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum ben şahsen.
Minyon biçmek ittirmek için manaya ihtiyaç duyacak. Onu da tüketebilir. Erken seviyelerde belki de 6. seviyeyi bekleyip sonrasında tutuştur bitkinlikle hani bir şey deneyebilir ama yine de sanki emin değilim. Çok çok iyi bir seçim gibi durmuyor. Belli olmaz. Bakalım.
Yani erkenden baskıyı bu noktada bakalım kurabilecek mi acaba? Tabii Rengar'ın nasıl bir pozisyon alacağı burada çok önemli.
Şu da var tabii ki. Swain'in de bir avantajı, Rengar içeri girdiği zaman direkt kitleyebilecek. Burada Rengar'ın yetenek atışını yani dodge'layıp dodge'layamamasına bakıyor aslında.
Yani yere mıhlama özelliğini kendi üzerine kullanırsa eğer, birazcık da tabii burada rakibinin de yapacağı hareketi de tahmin etmesi gerekecek Swain'in.
Evet.
Oyunun erken safhalarında biraz sıkıntıya düşebileceğini düşünüyorum ben Swain'in ama oyunun ilerleyen safhalarında, yani o gerçek anlamda can yenileme özelliği devreye girdikten sonra işler biraz değişebilir gibi.
Ki bence yani eğer dodge'layabilirse o noktaya bırakmayacaktır Rengar. Çünkü bırakırsa dediğin gibi oyun ilerleyen aşamalarında büyük sıkıntı çekecek.
Hı.
Zaten menzil şampiyonu Swain, Rengar'ın bir şekilde bence aklında oyunu erken bitirme gibi bir avantajı var.
Evet. Bakalım yani çalılardan uzak oynayacak. Haritanın iyice sağ tarafına yanaşıp orada mutlaka mücadele etmesi gerekecek. Ama yeni Rengar mekanikleriyle beraber de işte kitle kontrolden çıkabiliyorsunuz aslında. Özellikle o barı fullleyebildiğiniz zaman. Bakalım nasıl kullanacak.
Evet, artık birebirlerde ilk karşılaşmaya geldik. Sonsuz uçurumdayız. Japonya ekibinde Evi'nin Swain seçtiğini görüyoruz ve Latin Amerika Kuzey ekibinde de Oddie'nin Rengar tercihinde bulunduğunu görüyoruz. İki tarafta tutuştur ve bitkinlikle girmiş durumda. Hep birlikte göreceğiz nasıl başlayacaklar. Dediğimiz gibi zaten Rengar çalıdan çıkmıyor şu anda.
Bakın direkt.
Zaten direkt orada Şimşeği de patlatmayı başardı ekstra hasarla beraber ama işte asıl senaryo burada. Rengar'ın hasar verdikten sonra nerelere gidebileceği. Skor gelebilir.
Derken başladı burada.
Oo, hemen üzerine oynadı. Hemen üzerine oynadı.
Çok erken bitecek mi acaba diye bakıyoruz ama tutuştuğunu da kullandı orada. Tam kendisinden beklenen hareketi yaptı.
Devam edebilir.
Devam etmek isteyecek ama tabii oraya yaklaşamaz. Oraya yaklaşması sonu olacak Swain'in.
Yani beklediğimizden aslında biraz daha uzak menzile atlayabiliyor Rengar. Oo, hemen ikinci seviye oldu. Girecek mi?
Şimdi devam edecek. Kuleyi de tanklayacak orada. Çok az canı kaldı Swain'in. Bir potunu daha kullandı.
Bakalım bu arada. Oo, Odin üzerine giriyor Evi.
Burada karşıdan da ışından geldi.
Oddie aldı.
Oddie almayı başardı. Sadece 1 dakika 58 saniye sürdü ama zaten seçimlerden de belliydi böyle bir şey. Rengar'ınız varsa erkenden sürekli baskı
Ama
Evet.
yapacaksınız.
en son o hareketi neden yaptığını ben anlamadım Evi'nin yani. Neden o çalıya yaklaştı?
Ya herhalde işin iyi gitmediğini görüp.
<laughs>
Daha fazla da muhtemelen can çekişmek istemedi.
Evet.
Evet, böylelikle çok hızlı bir şekilde ilk birebiri tamamlamış olduk.
Hı hı.
Aslında yorumlayacak da çok fazla bir şey yok burada. Rengar çalıdan atladı durdu.
Şunu görebiliyoruz. Yani şunu söyleyebiliriz. Bu işte son yamalardan sonra, suikast yamasından sonra Rengar hala tekliyor arkadaşlar. Oynayabilirsiniz.
Yalnız şöyle bir durum var.
Bir seviye 2'de kesti bu arada.
Buz takımı kazandı. Bakalım ilk maç buz takımında. Yani ateş takımının en azından bizim de avantajımız için öne geçmesi güzel olabilir. Bakalım.
Evet, yani aslında bu iki oyuncu bizi şu noktada yanılttı. Biz tercihlerin hep nişancılardan yana olacağını düşünmüştük.
Hı hı.
Hiç beklemediğimiz, aslında biraz Assassin Hero'lardan bahsettik ama Swain'i ben açıkçası hiç tahmin etmezdim.
Yani Swain biraz burada yani belki de hakkında bir strateji vardı. Onu uygulamak istedi ama burada Oddie pek ona hiç fırsat vermiyor. Yani dakika 2 olmadan skor alıp işi bitirdi. Ha, belki bazı noktalarda Swain, çünkü Swain'in E'sinden kaynaklı, yani E'sini attığınız zaman arkasından tutuşturu bıraktığınız zaman bu sefer bütün hasar potansiyeliniz hani bir %10 kadar yükseliyor. Ben muhtemelen onu düşündüm.